Bebekli aileler, evcil hayvan besleyenler ekran başına. Etkili ev temizliğinin püf noktaları neler? Süpürge alırken nelere dikkat edilmeli? Süpürgenin bakımı nasıl olmalı? Süpürge uzmanı Cem Anttepe anlatıyor. Az sonra Sağlıkla Gülümse'de.
Sağlıkla Gülümse'ye hoş geldiniz efendim. Bugün ya çok enteresan bir konuğum var. Hakikaten konusunda çok uzman. Ama ben de çok meraklı olduğum bir konu. Tahmin ediyorum sizlerin de dikkatini çekecektir. Cem Anttepe hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok mutluyum burada olduğum için.
Teşekkür ederim, çok mersi. Bizim oyunları çok izlemiş, sizi izledim sahnede diyor. Öyle dedi, benim gönlümü zaten fethetti.